33. sorumuzda yine kök içerisindeki sayılarımızı üslü sayı, yani iki tabanında üslü sayı olarak düzenleyelim. 4 üzeri 8'i şu şekilde yazalım. 2'nin karesinin 8. kuvveti, yani kuvvetleri çarpalım. 2 üzeri 16 yazalım. 4 üzeri 10 yerine de yine 2'nin karesinin 10. kuvveti, yani 2 üzeri 20 yazalım. Bunları getirip işlemde yerine koyduğumuzda 2 üzeri 16 artı 2 üzeri 16 eksi 2 üzeri 20 bölü 2 üzeri 4 olacak. Kök içerisindeki ifademiz kök derecesi 6. Böyle payda eşitlediğimiz zaman 2 üzeri 16 çarpı 2 üzeri 4 eksi artı 2 üzeri 16 eksi 2 üzeri 20 bölü 2 üzeri 4 oldu paydalarını eşitleyip düzenlediğimizde. Şurası arkadaşlar çarpma işlemi yaparsanız 2 üzeri 20 artı 2 üzeri 16 eksi 2 üzeri 20 olacak. Yine payda da 2 üzeri 4 var. Topladığımızda artı 2 üzeri 20 ile eksi 2 üzeri 20 birbirini götürecektir. Geriye 2 üzeri 16 bölü 2 üzeri 4 kalacaktır. 2 üzeri 16 2 üzeri 4'e böldüğümüzde 2 üzeri 12 yapar. Bunu da arkadaşlar şöyle düzenleyebiliriz. 2 üzeri 2'nin 6. kuvveti olarak 2 üzeri 12 yazabiliriz. Bu da kök dışarısında arkadaşlar 2 üzeri 2 olarak çıkar. Yani doğru cevabımız 4 olmalı. Doğru seçeneğimiz E seçeneği.